Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün karşınızda yepyeni bir video sizlerle. Bugün sizlerle beraber <coughs> Evet arkadaşlar merhabalar. Ben dediğim gibi TicklishTodd. Bugün Headshot or Headshot'ın 9. bölümünü çekeceğiz sizlerle. Umarım bir sıkıntı olmaz diyorum ve de uzatmadan hemen size ekranımıza verip oyuna geçiyorum. Bakalım kayıtta bir sıkıntı yok. Oyunda bir sıkıntı yok. Değil mi? Kayıtta da bir sıkıntı yok. Aynen. Herhangi bir problem olmadığına göre let's go diyelim. Bir sonraki Overwatch'umuzu inceleyelim. Bakalım raporlanmıştı suspect'imiz headshot mı atıyor yoksa hackshot mı atıyor? Onun kafasına ban çekicini vuracak mıyız yoksa onun kurtarıcı meleği mi olacağız? Hadi bakalım. İzleyip görelim. Ofis haritası ismi bile korkutucu Overwatch için. Tabii ki hile olmama şansı da mevcut da. Bakalım, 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 bakalım. Yeri izleyen bir adam görmekten çok korkuyorum şu an. Sadece yere bakan. Welcome to my world. Welcome to my world, my love. Her şeyi yedin kardeşim, geçmiş olsun. Nerede lan benim farem? Aha burada. Ya ölüyor bir de ya. <laughs> Al işte. Madem de siz yapıyorsunuz. Karşıda da kivi hile galiba. Burada da suspect hile. Madem dedi siz açtınız ha dedi. Öyle yapılmaz böyle yapılır hile dedi. Beynini pekmezini akıttılar. Şu şey merakını anlamadım ben ya. Neden molotoftur, el bombasıdır atmaya çalışıyor bu hile olan insanlar, onu anlamadım. City'ler iki kişi. Çok beynimizi kullanmaya gerek bir şey olacağını sanmıyorum burada. Hızlı bir şekilde kararı bildirelim ve bir sonraki Overwatch'un hızlıca gelmesini umut edelim. Ya ben gerçekten anlamıyorum hani sadece yere bakıyorsun. Takımın arkadaşın diye bir şey yok. Oyun yok. Oyunun bütün amacını affedersin bok ediyorsun ya. Ya ne keyif alıyor olabilir ki? Hani anlayan biri lütfen bana da anlatsın.
Ne vurduğunu falan mı zannediyor? Kendi vurmuyor ki. Bakın arkadaşlar şöyle bir altta battım. Oyun yakalamaya değil de ekran yakalamaya geçelim. Tamam. Şöyle size ekranıma aldım. Bakın şimdiye kadar 8 tane bu seride video yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsi de buradalar. Ulan hile olmayan sadece bir kişiye denk gelebildik ya. Bu da inanılmaz. Ben çünkü yayın dışında video dışında da Overwatch yapıyorum. Yayında da Overwatch yapıyorum. Bu arada merak ediyorsanız yayınlardaki Overwatch'ları twitch.tv/tiklishtodd adresinden siz de katılabilirsiniz. Zaten her yerde nickim aynı. Twitch'te, Steam'de, Epic'te, şurada, burada, YouTube'da her yerde nickim aynı. Aynı yer nick'i aratarak ulaşabilirsiniz Twitch'e de. Yani orada da yine yapıyoruz. Sadece yeri izleyen çok insan görüyoruz. Veya normal izlenmeye şey yapılacak, inceleme yapılacak az ama denk geliyor arada bir. Şöyle söyleyeyim. Abi oyunun amacından iyice sapmış durumda şu an. Hani bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Bu arada sadece CS oynamıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bir sürü oynadığımız oyun mevcut. Sizler de bizle oynamak istiyorsanız, yayınlara katılmak istiyorsanız, bu videoların bir parçası olmak istiyorsanız Discord'umuza katılabilir. İşte bizim sunucularımızı takip edebilir. Twitch'te yayınlarımıza gelebilir vesaire şeklinde online ortamlardan bize katılım sağlayabilirsiniz. Böyle konuşuyorum, laf yapıyorum ki bir yandan azıcık zaman geçsin, bir tane daha Overwatch gelsin ve izleyelim. Ancak gelmiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle yapsam ben tekrar oyuna geçiyor musun? Sen geçiyorsun, muhteşemsin. <clears throat> Şu bir tane şeye girip çıksam. Bu da Headshot ve Hackshot'ın amacını çok bozacak şimdi ya. Bir tane atölye haritasına gireyim çıkayım. Atölye haritaları.
Bu arada siz de bu Crash Z'nin şeylerini kullanabilirsiniz. İşte View Model Generator'dır, Crosshair Generator'dır, bunları kullanabilirsiniz. View Model nedir? View Model hani ekranın kenarında silahınızı tutanı, silahınızı ve onu tutan ellerinizi, kollarınızı görüyorsunuz ya. View Model odur. <clears throat> Bakınız burada göstermekte. Silahı nasıl tutmak istiyorsun diye soruyor. Dur şuradan bir bakalım mı şuradan farklı View Model'lara? Bu ne lan <laughs> böyle tutuşa bak. FBI open the door. FBI kaldır elleri çabuk çabuk çabuk. <laughs> Abi tutuş müthiş değil mi yalnız şu an? Open, aç kapıyı, aç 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 seri. Çabuk. Çabuk. Böyle ileri götürüyor böyle bayağı. Çok sekmesin elimiz kolumuz oynamasın yürürken. High hıst yapınca nasıl olacak? Kardeşim al be, kafamla beraber sallan. Şu sallanmaya bak ya. Lowest'ı alalım. Biz şunu seçmiştik. Bu şey değil mi şu? Kaldır elleri gangster. Şunu ver ya. Çok yan yamuk tutuyormuş gibi oldu böyle de ama. Yok, bu daha iyi gibi ya, değil mi? Silah hem ekranda çok yer de kaplamıyor böyle. Bu güzel güzel. Ben bunu sevdim.
<laughs> Abi açın lan kapıyı. Kolum da görünsün yani. Böylesi güzel. Siz de böyle maplere girip inceleyebilirsiniz ve Overwatch gelmiş yenisi, hadi bakalım. Evet, videonun ilk 10 dakikasında hiçbir şey yapmadıktan sonra lütfen normal bir Overwatch izleyelim. Haydi. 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 Evet, Mirage haritasında bir rekabetçi maçına gidiyoruz. Bildiğiniz üzere rekabetçi veya yoldaş izleyebiliyoruz Overwatch'ta. Overwatch hakkında fikri olmayan, şu an ne yaptığımızı merak eden insanlar için basit bir açıklama istiyorsanız 1 numaralı Overwatch videomuzu izleyebilirsiniz. Sadece yere bakan bir başka insanla karşılaşıyoruz. Artık hani can sıkıcı oldu. Çık git hayatımdan ya. Vallahi çık git hayatımdan. Öf. Bir dakika lan. Ne yaptın? Yere bakmıyor. Çoktan bütün hileleri yedi o. Artık çok geç hile değil demek için de. İyi, en azından izlenecek bir şeyler yapıyordur. İzleyelim. Vazgeçtim, <laughs> izlenecek bir şeyler yapmıyormuş. Allah'ım. Tipe bak, bunu deniyor ya. Tipe bak ya. Yüzsüz ya. Allah'ın belası ya. Ne olur çık git hayatımdan ya. Tamam, tekrardan yere bakmaya da başladı. Hocam şu an ne keyif alıyor, ne eğlence yaşıyor bilmiyorum. Şu an ben şahsen sıkılıyorum yani bunu izlerken. Yakında şey olacak, Overwatch videosu, ama Overwatch videosunda şey yapacağız. Gidip rekabetçi maç falan oynayacağız. Ona döndü çünkü bu iş. Overwatch videosunda Overwatch dışında her şeyi yapıyoruz.
Gerçekten can sıkıcı, can sıkıcı, çok can sıkıcı. Hop bakalım. Neyse ya, şimdiden sonra normal bir inceleme gelse de bunun incelemesi de çok uzun sürecek. Arkadaşlar şöyle yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videoyu burada sonlandırayım. Overwatch Headshot or Hackshot'ın 9. bölümünün sonuna geldik. Bugün ne yazık ki izlediğimiz iki kişi de iki tane geri zekalı hacker çıktı. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Ban çekicini kafalarına vuracağız. Bu tarz videoların, böyle videoların devamının gelmesini istiyorum. <laughs> Bunu da Cyber'dan çaldım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Denmesi gereken başka bir şey. Eve giderken ekmek al. <laughs> Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hop. Bay bay.